Merhabalar, ben Elif Rabia Sungur, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü iki bin on dokuz yüz yirmi üç dokuz yüz iki numaralı öğrencisiyim. Bugün bilgisayar grafik programlamaya giriş dersi adı altında Java Graphics iki D ile Türk bayrağı nasıl çizilir, bunun kodlarını göstereceğim. Sunum tarihim iki Kasım. Şimdi kodlarıma geçelim. Kodlarımı IntelliJ I D E'de yazdım. Ee, ilk olarak Türk bayrağı adında bir sınıf oluşturdum. Daha sonra Türk bayrağını çizmem için bir pencereye ihtiyacım var. Bu pencereyi Swing kütüphanesiyle gelen JFrame sınıfından miras alarak yaptım. Yani JFrame sınıfımı Türk bayrağı sınıfıma extend ettim. Daha sonra ana metoduma bakalım. Main metodumda, e, Türk bayrağı metodumu çağırmak için bir nesne oluşturdum. Daha sonra JFrame ile gelen setVisible komutuyla, e, bu metodu çalıştırdım. Yani setVisible true yaparak çalıştırdım. Eğer setVisible'a true değil false yapsaydım ya da hiç koymasaydım programım çalışmayacaktı. Daha doğrusu çalışacaktı ama arka planda çalışacaktı. Ben bir çerçeve görmeyecektim. Ardından Türk bayrağı metodumuza bakalım. Burada, e, New Surface sınıfını görüyoruz. New Surface sınıfını eklemişiz. E, New Surface, e, bizim, e, çerçevede hangi pikselleri boyayacağımızı, hangi rengi boyayacağımızı gibi komutlarımızı, kodlarımızı yazacağımız kısım. Onu biraz sonra daha detaylı bakacağız. E, daha sonra height, e, height değişkeni tanımladım double türünde, e, ve buna altı yüz değeri verdim. E, buna m, kendim net bir değer verdim çünkü bundan sonraki, e, işlemlerimizi bu height değişkenine göre yapacağız. Çünkü, e, bayrak kanununa göre, e, bütün yıldızın konumu ya da ayın konumu, büyüklüğü gibi bütün boyutlar bu height değişkenime bağlı olacak. Yani G değişkenine bağlı oluyor. Ölçüleri buradan, e, ölçü oranlarını buradan aldım. Buradan hesaplayarak gerçekleştirdim hepsini. Ee, width değişkenim bir buçuk height kadar oluyor. Bunu da yine double türünde tanımladım. Set title'ım, e, açılan çerçevemin hangi, e, isimde olacağı. Yani buna bir başlık belirledim. Set size'la, e, açılan penceremin X ve Y miktarlarını belirlemiş oldum. Width ve height olarak. X'e width değerini, Y'ye de height'ı verdim. Set location relative to komutu, e, bize açılan pencerenin bilgisayar ekranımızın neresinde olduğunu sormuş oluyor. Biz de buna null vererek, yani bir değer belirtmeyerek tam ortasında Konumlanmasını sağlamış olduk. Set default, set default close operation bize program çalıştığı zaman exit on close, exit tuşuna bastığımız zaman kapatı, yani programımızın kapatıp kapatılıp kapatılmamasını soruyor. Daha doğrusu şu şekilde açıklayalım. Eğer e, bu komutu, yani set default close operation komutumuz açıkken çarpıya bastığımızda burada çalışıyordu ve kapanmış oldu programım. Eğer bu olmasaydı, göstereyim. Olmamış olsaydı şimdi çarpı tuşuna bastığım zaman, şimdi programım çalışıyor konumunda görünüyor. Çarpı tuşuna bastım, hala çalışıyor olarak görünüyor. Buradan kapatmam gerekiyor. Bu komutla çarpı tuşuna bastığımda programımın sonlanmasını sağlamış oluyorum. Daha sonra Surface sınıfımıza gelelim. Bu Surface sınıfımızı yine JPanel'den extend ediyoruz. Daha sonra e, burada kullanacağım değişkenlerimi, bu sınıfta kullanacağım değişkenlerimi tanımladım. E, height, width, uçkurluk genişliği. E, burada e, renklerimi kendim tanımlamak istedim. Çünkü bayrağın e, kırmızı renginin bir R G B kodu var. Burada red olarak kullandığım e, renk bayrağın R G B koduna uymuyordu. Ben de o yüzden bir kırmızı e, color tipinde bir kırmızı değişkenimi oluşturdum. Yine beyazı da bu şekilde oluşturmak istedim R G B koduna göre. R G B kodunu burada göre, görebilirsiniz. Ardından Paint Component sınıfımıza, e, metodumuza gelelim. Burada Paint Component e, metodumuza dönen değer Graphics türünden bir G. E, grab, e, bu metodda doDrawing metodumuzu çağırıyoruz ve gönderdiğimiz e, değer G. DoDrawing metodumuzu açalım. Burada height ve width değişkenlerimize get height ve get width yaparak diğer sınıftan almış olduk. Uçkurluk genişliği bize e, bu uçkurluk genişliği bayrak kanunun dışında e, genişlik, yani şu L kısmının yüzde beşi olarak istendi. Biz de o yüzden yüzde beş şeklinde yaptık, hesapladık burada. Daha sonra e, yapacağımız işlemler, e, çizimler iki boyutlu olacağı için e, Graphics iki D'yi kullandık ve buna da bir e, G iki D, G iki D D adını verdik ve bunu e, G'den dönüştürdük. Bir dönüştürme işlemi var. Set background kırmızı yaparak arka planımızın, açılan sayfamızın renginin kırmızı olmasını sağladık. Daha sonra e, bu G, G iki D kalem olarak düşünebiliriz. Yani e, çizim işlemlerimizi bize bu sağlayacak. Yani bununla kullanacağız, yapacağız. Set Paint e, komutuyla beyaz rengimizi, beyaz rengimizi verdik burada kaleme boya olarak. Daha sonra kaleme fill rectangle komutunu verdik. Bu fill rectangle komutuyla uç kırık kısmını çizmiş olduk. Uç kırık kısmının yani dikdörtgen komutu şu şekilde kullanıyor, kullanılıyor. sıfıra sıfır noktası ve bitiş noktası olacak şekilde. Bu kısım çizgilerimizin netlik, netlik, netlik kazanması için kullanılıyor. Daha sonra bir ay ve yıldız metodu tanımladım ve bunu burada çağırdım. Önce ayı inceleyelim. Ayı çizmek için bayrağım da bir şekilde bir yerde açık kalsın. Hatta küçültelim. Gördüğünüz gibi büyütüp küçülttüğümüzde yüzde bir değişken olarak verdiğimiz her şeyi height'a göre bağladığımız için büyütüp küçülttüğümüzde bir sorun olmadı. Ee, bayrağın ayını çizmek için ilk olarak dış dairesini çiziyoruz. Ee, bu dış dairesini yani bayra-, e, beyaz rengimizi kalemimize alıyoruz. Dış dairesi için de fill oval, e, yani daire çizmek için fill ovali kullanıyoruz. Buradaki hesaplamaları ben gösterdiğim gibi bayrak kanununa göre aldım. Aynı şekilde e, önce dış dairesini çiziyoruz. Daha sonra şu iç dairesindeki kırmızı olan kısmı çiziyorum. Yani kırmızı olması gerekiyor. Kalemime kırmızı rengini alıyorum ve yine fill oval komutuyla çizmiş oluyorum. Yıldız komutumuzu açalım. Ve bir yandan da bayrağımız kalsın burada. Ee, burada bayrağımızın rengi beyaz, e, yıldızımızın rengi beyaz olduğu için beyaz rengini aldık. Gerekli kullanacağım değişkenleri burada kullandım. Burada koordinat X ve Y türünde iki e, tane dizi tanımladım. Bu e, dizi yıldızımın noktalarının konumları olacak. Bir e, koordinat X'te X konumları, yıldız noktalarımın çizmem gereken her noktanın, çünkü e, yıldız çizerken iki noktayı birleştirerek çizgiler kullanacağız. Yani çizgilerle yıldızımızı tamamlamış olacağız. E, ve yıldızı çizmek için on tane nokta var burada. on tane, on boyut, yani bu dizimin boyutu on olması gerekiyor. O yüzden faz dediğim şey bayrağımı, bayraktaki yıldızın dönüş açısı, yani düz, bayraktaki yıldız düz değil. Eğer o fazı otuz altı vermeseydim düz olurdu. otuz altı derece dönmüş olmasını sağlıyorum.
Açı e, bayrağın e, yani yıldızın beş beş tane noktası var. O yüzden üç yüz altmış bölü beş yapıyorum. İç faz dediğimde e, şu kısımlar oluyor. O yüzden ikiye bölüyorum. Çünkü orası da e, üç yüz altmış bölü beş, yetmiş iki e, bölü iki, otuz altı, otuz altı derecelik onlar. Daha sonra e, yıldızımı çizmek için e, bir çember var. Çemberin yani çem, çembere göre çiziliyor bayrak kanununda. Çemberin merkezini belirlemiş oldum. E, X, Y ve X, e, X M ve Y M olarak merkezini belirledim. E, daha sonra e, yıldızın dış dairesi, bu her noktanın değdiği dış dairesini burada verdim. E, D R olarak. I R olarak da şu iç noktalarının her birinin de-, değdiği noktayı vermiş oldum. Daha sonra e, burada bir for döngüsü yaparak her noktadan geçmesini sağladım. E, her nokta, yani her iki noktayı birleştirmiş oldum. Burada iki, e, yani i ve i artı bir kullanmamın sebebi direkt bir çizgi çizecek olmuş olması. E, fazı da açı kadar büyütüyorum çünkü e, dönüş açısı faz, e, fazım yani açı kadar büyüyor. Bunu da fill komu-, fill poligon komutu kullanarak tamamlamış oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.